Bugün sizlerle birlikte TÜBİTAK'ın Meraklı Minik dergisinin Haziran ayı sayısını inceliyoruz. Şöyle dergiye baktığımız zaman e, erken çocukluk dönemi için aylık bilim dergisi yazıyor. Bu üç yaş üzeri bütün çocuklar için uygundur bu arada. E, bunu da söylemiş olayım. Ben bunu öğrencilerim için e, abone olmuştum. E, yaklaşık e, dört aydır bana düzenli olarak geliyor ve fiyatı da çok uygun. E, yıllık üç yüz T L gibi bir ücreti var ki önceden daha da uygundu. Yıllık üç yüz T L'de yani on iki ay gelen bir dergi için bence çok güzel bir fiyat. Şimdi içerisine bakalım neler var.
Dergimizin içerik kısmına baktığımız zaman e, Milli Helikopterimiz Gökbey posteri diye bir ek e, koymuşlar. İçerisine bakalım şöyle. Gerçekten burada e, Gökbey'i çok güzel bir şekilde, gerçeğine yakın bir şekilde resmetmişler. Pilot kimlik kartı. Buraya çocuğunuzun ya da öğrencinizin adını soyadını yazabilirsiniz. İşte Gökbey Ali ile göklerde şeklinde. Buraya da yine çocuğunuzun ismini yazabilirsiniz. Buraya da Gökbey'in özelliklerini yazmışlar. Şöyle geçelim. Ee, bakalım. Hava araçlarıyla kodlama etkinlikleri kitapçığım. Ondan da bahsetmişler. Evet, burada böyle bir kitapçık çıkıyor. Gayet de renkli ve gerçekten de güzel kodlama çalışması yapılabilir. Burada da e, pervaneli hava araçları tamamlama kartları demiş. Bunu katlıyorsunuz, kutu haline getiriyorsunuz. İçerisine de bu kartları koyuyorsunuz. Bu kartlar şöyle arka tarafını çevirdiğimiz zaman helikopterler var. Çocuğunuz bunların eşlerini bulup aynı zamanda e, görsel dikkatle çalışabilirsiniz. Sonra bu derginin on dokuzuncu sayfasındaki bir etkinliğin çıkartması. E, helikopter böceği, gözlüğü ve tacı demiş. Yine bunları da kullanabilirsiniz. Ve bir tane de oyun var. Helikopter yapma oyunu, helikopter küpü. Şimdi derginin kendi içine baktığımız zaman da e, kaç sayfadan oluşuyor bir bakalım. otuz üç sayfadan oluşuyor. Helikopter böceği, gözlüğü ve tacının yapılışını burada göstermiş. Helikopter yapma oyunundan bahsetmiş. Az önce gösterdiğim eklerdeki verdiğim e, komutanlardan yapabilirsiniz. Peynirli biberli helikopter kahvaltıda. Uçaklarla helikopterler arasında ne gibi farklar var? Şimdi hareket zamanı. Burada bir, iki, üç, dört, beş sayıları çalışabilirsiniz. Helikopter böceği ile ilgili bulmaca var. Helikopter böceğini tanıyoruz, özelliklerinden bahsetmiş. Pervaneleri tamamla. Pervaneler her yerde. Bu araçların pervanesi var. Helikopterler onlara emanet. Helikopterleri helikopterlere ulaştır. Bu şekilde.